Evet, Ege Telgraf Gazetesi o kadar mekan boş mu kalacak? Artan maliyetler eğlence mekanlarında yılbaşı kutlamalarında fiyat artışlarını kaçınılmaz hale getiriyor. Durum böyle olunca hem esnaf hem de vatandaş kara kara düşünüyor. Evet, yüksek enflasyon ve artan maliyetler yılbaşı kutlamalarını ciddi şekilde etkilendi. Gerçi İzmir Lokantacılar ve Gazinocular Esnaf Odası Başkanı Doğan Kılıç, özel günlerde eğlenceli lokanta, gazino ve restoranlardaki fiyat artışlarının işletmenin hayatta kalabilmesi için mecburi hale geldiğini vurguladı. Şimdi valla akşamları çıkıyoruz. Lokantalar, restoranlar, kafeler, özellikle kahvehaneler ve işte o Amerikan veya işte İngiliz veya işte Avrupa'nın bazı ülkelerinde Türkiye'deki franchising verdikleri mekanlar diyelim. Full dolu ya. Yani full dolu. Bir de gittiğimiz zaman mekanlar da full dolu. Herkes böyle parayı nereden buluyor, nasıl yiyor, nasıl içiyor, o paralar nereden geliyor? Yani enteresan, hepsi dolu. Özellikle yabancı markalar var ya, kahve firmaları, onlar full dolu, full. Yani inanılır gibi değil. Restoranlar, lokantalar full dolu. Fiyatlar çok yüksek. Bak bir kişi 5000 liraymış. Yılbaşında eğlenmeye gideceksin kardeşim. Bir kişi 5000 lira para ödeyeceksin. Ya bu 5000 lirada bir adam ne yer ya? Yiyeceği 150 gram, 200 gram et yer. Ondan sonra birkaç işte vesaire bir iki duble. Maliyeti 1000 lira yok, 5000 lira geçiriyorsunuz. Ondan sonra iş yapamıyoruz, iş yapamıyoruz diyorsunuz. Restoranlar, lokantalar, yani bununla ilgili bence bir sürüm yapın da insanlar kalkıp yılbaşını bekleyip yılbaşına bir voley vurup geçelim demeyin. Yani onun için de diğer zamanlarda iş yapamazsınız.